İnnemâ yu'minu bi ayâtine lezîne. İman edenler kimlerdir? Allah buyurdu. Unutmayacağımız kimlerdir? Allah'a dost olmayı kabul edip dostluğunu kazanmış olup Allah'ın şefaatini almış olanlar kimlerdir? Evet. Bizim ayetlerimize sadece o kimseler iman eder ki onların halleri şöyledir. Allah Allah'ın ayetlerine iman edenleri anlatıyor. Eğer bu hal yoksa onlarda Allah'ın ayetlerine iman etmemiştir dedi. İzâ zükkiru biha. O ayetlerimiz onlara anlatıldığı zaman harru sücceda. Secdeye kapanırlar. Ayetler onlara okununca ayetlerimiz hemen secdeye kapanırlar. Secde ne demektir? Sadece başını yere koymak mıydır? Secde imanın gereğidir. Secde aşktır. Allah'a aşıklığını o secdeye kapanarak beyan etmek. Allah'a teslim olduğunu, secdeye kapanarak teslim olduğunu beyan etmek. Ayetlerimiz okununca secde ediyor dedi. İşittik ve itaat ettik. Evet. Aşk ile, haşyet ile Allah'ın huzurunda yere kapanmak. Aynı zamanda Allah'a karşı edepli olmak. Secde aynı zamanda tevhid, yani la ilahe illallah demek. Senden başka ilah yok, benim ilahım sensin, benim Rabbim sensin demek. Aynı zamanda secde Allah'a abd olmaktır. Evet. Ayetlerimize iman edenler, onlara ayetlerimiz okunduğunda evet, secdeye kapanırlar.
Ve sebbehu bihamdi rabbihim. Onlar Rablerine hamd ile tesbih ederler. Rablerini överler. İnsan sevdiğini över. Güzel yapanı över. Allah kendisine nasıl bir muamelede bulunursa bulunsun, ona hamd eder ve onu över. Güzel yaptın ya Rabbi, güzel yapıyorsun ya Rabbi deyip onu tesbih eder. Sen noksanlıktan, eksiklikten münezzehsin. Haşa ki sen yanlış bir şey yapasın. Haşa ki sen eksik bir şey yapasın der. Rabbim Subhan'dır der. Rabbini hamd ile tesbih ederler. Kim bunlar? Müminler. Bunlar Allah'ın ayetlerine iman etmişler. Evet, başka halleri nedir? Ve hum la yestekbirun. Ve onlar kibirlenmezler. Onlarda kibir yok. Allah'ın huzurunda secdeye kapananda kibir mi olur? Eğer kibir varsa secde etmediği için. Secde etmediği içindir. İblis gibi. Adem'e secde et dedi, secde etmedi. Ne dedi? Ben ondan hayırlıyım dedi. Aynı şekilde Allah'ın kelamını öğrenmeye çalışmayanlar, çünkü bu Allah'ın ayetleriyle, ayetlerine iman ile ilgilidir. Öğrenmeye tenezzül etmiyor, kibirleniyor. Benim ihtiyacım yok diyor. Ya da öğrenmeye başlıyor, kendi kendine işi yapmaya çalışıyor. Kendi kendine. Niye kibirleniyorsun? Senden önce gelenler öğrenmişler, öğrettiklerini sana aktaracaklar. Onlardan öğrenmen gerekir. Evet, kibirleniyor, ileri geri konuşmaya başlıyor, saçmalamaya başlıyor. Sana Allah gerek. Bu kibrinle kaybedersin. Evet, ayetlerimize iman edenler kibirlenmezler dedi. Öğrenmek için, anlamak için, yaşamak için, iman etmek için, ahlaka dönüştürmek için, evet, Allah'ın ayetlerini öğrenirler, dinlerler, kibirlenmezler.